Sana pat.
Sana bak nedir?
Spotify. Levis Bustios. Hadi alın bakayım suyu.
Bekle bekle.
Prada.
Hı.
McDonald's.
Mike'ın bundan haberi var, bekle.
Versilika.
O ne oğlum? Belçika.
Okuyorum.
Hı.
La Roche Pasajı. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Surata bak. My back niş New York.
Burnum.
<laughs> Ya niye gülüyorsun? Cat PTT. Yok GPT.
Hı.
Santra virüs. Ya burada virüs yazıyor.
Sıçar.
Venüs müdür? Nedir? Vanüs mü? E şimdi ıslandınız. Ne oldu? Sen niye o kadar ıslandın?
Hep fındık yemiş.
<laughs>